Sevgili gençler, bugünkü videomuzun konusu ideal gaz denklemi. PVNRT ya da Palavracı Nurettin şeklinde böyle kodlamasını kolayca yapabileceğimiz bir kısaltması var. Bu şekilde aklınıza tutabilirsiniz arkadaşlar. İdeal gaz denkleminde P atmosferdir birim olarak, V litre, N mol sayısı, R ideal gaz sabiti, sayısal değeri 22.4 bölü 273 ya da bölümü olan 0.082. Hangisini ne zaman kullanacaksınız? Eğer ki Kelvin sıcaklığı 273'ün katlarıysa 22.4 bölü 273'ü kullanmak daha mantıklı. Diğer durumlarda 0.082'yi kullanın. T de Kelvin sıcaklığı. Burada mol sayısı gördüğümüz yere M bölü MA yazabilirsiniz. Sonra MA ile V'yi yer değiştirebilirsiniz matematiksel olarak. O zaman M bölü V elde edilir. M bölü V yoğunluk demektir. Buradan yola çıkarak P çarpı MA DRT yani yoğunluğa bağlı ideal gaz denklemi elde edilir. Şimdi ideal gaz denklemi ile ilgili ilk sorumuzu hemen çözelim. 8.2 litrelik bir kapta 8 gram metanın 27 derecede basıncı kaç atmosferdir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar önce mol sayısını bulmak istiyorum. 8 gram ya 8 bölü 16'dan 0.5 mol bulunur. P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T formülünden. P'si kaçtı diye soruluyor. V'si 8.2. Mol sayısı 0.5. İdeal gaz sabitini mesela Kelvin sıcaklığımız 273 artı 27'den 300 Kelvin olduğuna göre 0.082 alıyorum çarpı 300 Kelvin. Şimdi buradaki 2 0 sildik. 8.2 oldu. 8.2'ler sadeleşir. P buradan 0.5 çarpı 3'ten 1.5 ATM bulunur. Hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Bir grafik sorusu. 19 gramlık X gazının 273 santigrat derecedeki PV değişimi verilmiş bize. X gazının mol kütlesi ne kadardır diye soruluyor. P çarpı V mol yerine M bölü MA yazabiliyorduk. Çarpı R çarpı T dersek basıncımızı kaç alacağız? 1 mi alsak 2 mi alsak hiç fark etmez. Basıncı 1 alsanız hacim 22.4. Basıncı 2 alsanız hacim 11.2 litre olması lazım. Bir daha kolay olduğu için 1'i seçiyorum. 1 ATM Çarpı 22.4 litre eşittir. Gram olarak bize M'i vermiş 19 bölü MA yani mol kütlesi çarpı derece ne kadarmış? 273 yani 546. O zaman R gördüğüm yere 22.4 bölü 273 çarpı 546 Kelvin alıyorum. Sadeleştir. 2 kalsın oradan. 22.4'ler gitsin. MA buradan 19 çarpı 2 38 gram bulunur. Burada arkadaşlar T'yi 273 artı 273 yaptık. Oradan 546 çıktığını söyleyebiliriz. Şimdi sıradaki sorumuzda sıcaklığı bize soruyorlar arkadaşlar. 22.4 litrelik kapta 2 gram helyum varmış. Helyumun hemen mol sayısını bulayım. 2 bölü 4'ten 0.5 mol. Yine PV NRT formülünü kullanıyorum. P'yi bize vermiş 114 santim. 114 santimetre civayı burada yazmıyoruz arkadaşlar. 114 bölü 76 yaparsak atmosfer basıncına çevirmiş oluruz. Çarpı hacim 22.4 mol 0,5. R gördüğüm yere 22.4 bölü 273 yazıyorum. Çarpı T. Ya muhtemelen burada 273'ün katları çıkacağını tahmin ederek öyle yazdık. İcabında işlemlerin içinde çıkamazsak R yerine 0.082 de yazabilirsiniz. Şöyle 22.4'leri sadeleştirdik arkadaşlar. 11 bölü 76 arkadaşlar 1,5 demektir. 1,5. 0,5 ile 1,5 sadeleştirirsem 3 kalır oradan. O zaman T eşittir 3 çarpı 273 olur. O da 819 Kelvin yapar. Ama bize derece cinsinden sorduğu için 819 Kelvin'den 273'ü düşersek eğer 546 santigrat derece bulunur. Yani doğru cevap C şıkkı olur. Arkadaşlar ideal gaz denklemi ile ilgili zor bir soru çözelim isterseniz. Bizde mesela iki tane böyle kap vermişler. Arada U borusu var, civa var. Şuradaki farkı yazmayı unutmuşuz. Burası 38 santimetre civa arkadaşlar. Şimdi hemen buradan bana XO2'nin formüldeki X'in atom ağırlığını soruyorlar. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Öncelikle şu sağ kaptaki bilgilerden P ve NRT'den gidersek sağ tarafın basıncını bulursak sol kabın basıncı sağ taraftan 38 santim daha fazladır. Alıp yine burada P ve NRT'den yerine koyarsak sonucumuza ulaşırız. Hemen buradan işlemimizi yapak. P ve NRT T. P'yi bulmak istiyoruz. Çarpı V 8.2 litre. Mol sayısı 16 gram O2. 16 gram O2 arkadaşlar 0,5 mol yaptığını biliyorsunuz. R de 0.082. 27 santigrat derece 273 ile toplarsak 300 Kelvin yapar. Şimdi şuradaki 2 sıfırı silersem 8.2 sadeleşsin. Buradan P 1,5 ATM bulunur. Arkadaşlar 38 santimetre civada aslında 0,5 ATM demektir. O zaman sol kaptaki basınç sağ kaptan 0,5 ATM büyükse o zaman buranın basıncı 2 ATM olur demektir. Şimdi şöyle yapacak olursak P V N R T'den 2 ATM olduğunu ben biliyorum. Hacim 82 litre. Mol sayısını bilmiyoruz. R'de 0.082 alıyorum. Sıcaklık 227 500 Kelvin demektir. 273 ile toplarsak. Şimdi 2 sıfırı silersek 8,2 olur. Siliyorum burayı, sadeleştirme yapıyorum. Arkadaşlar 100 katı oluyor. 2 virgül kaydettim. 82 oldu. Burada 82. Şöyle bir daha işlemi bakalım. Burası kaç litreydi? 82 litreydi. 2 virgül kaydırdım. 8.2 oldu. 10 katı oldu. Bir sıfır fazla koymuşuz. Burası 20 yapar. N çarpı 5 kaldı. O zaman buradan N 20 bölü 5'ten 4 mol bulunur. Şimdi 4 mol XO2 kaç grammış? 184 gram. O zaman 1 mol XO2 kaç gramdır? M burada 184 bölü 4'ten 92 46 bulunur. Yani X artı 32 eşittir 46 ise X buradan 14 gram bulunur. Yani doğru cevap B şıkkı olur. Arkadaşlar bu sorumuz da PMA DRT ile ilgili bir soru. Bize sıcaklığı, basıncı, yoğunluğu vermişler. CnH2n'nin formülünü soruyorlar. Biz P çarpı MA eşittir D çarpı R çarpı T'den MA'yı bulacağız. Ondan sonra eşitleyerek N'i bulup ondan sonra formülün ne olduğunu bulacağız arkadaşlar. P'si ne kadarmış? 0, şöyle geniş bir alanda yapalım. 0,8 ATM.
PMA diyoruz. MA D'si 2 çarpı R'yi de 22.4 bölü 273 alıyorum. Çarpı 0 santigrat 273 Kelvin demektir. Gitsin gitsin. Arkadaşlar buradan EMA 44.8 bölü 0.8'den 56 gram bulunur. Yani bu ne demektir? CN H2N eşittir 56 gram. Karbon 12 olduğu için N çarpı 12 12N. Hidrojen 1 olduğu için 2N eşittir 56. 14N eşittir 56. N burada 56 bölü 14'ten 4 bulunur. Yani C4H8 olur doğru cevabımız. Evet, sıradaki sorumuz arkadaşlar bir yorum sorusu. Şekildeki pistonlu kaba aşağıdaki işlemler ayrı ayrı uygulanıyor. İşlemlerin hangilerinde PV değeri değişir? Kıymetli öğrencilerim, acaba PV neye bağlıdır? Böyle hiç düşündünüz mü? PV iki şeye bağlıdır. Mol sayısına bağlıdır, bir de sıcaklığa bağlıdır. Eğer ki molla sıcaklık artıyorsa anlayın ki orada P çarpı V değeri artıyordur. Buna göre birinci yargıya bakalım mı? Sabit basınçta mutlak sıcaklığı iki katına çıkarmak. Tabii ki T artarsa PV de artar. Doğrudur. Sabit sıcaklıkta ve hacimde M gram X gazı eklemek. Yani M gram X gazı eklemek molün artışı demektir. Bu da P çarpı V değerinin artması anlamına gelir. Üçüncü maddeye bakıyorum. Sabit sıcaklıkta hacmi iki katına çıkarmak. Arkadaşlar hacim iki katına çıkarsa basınç da yarıya iner. P çarpı V değeri değişmez. Yani burada doğru cevap 1 ile 2 olması lazım. Yani B şıkkı doğru cevabımızdır. Şimdi arkadaşlar bu sıradaki sorumuzda size böyle değişik bir soru seçtim. Bu soruda öğrenciler yine çok sıkıntı yaşıyorlar. Yorumlamada çok sıkıntıları var. Zaten ben de bu videolarımı hazırlarken sizlerin sıkıntı yaşadığı soruları özellikle seçerek notlarıma koyuyorum ki size faydalı olalım diye arkadaşlar. Şimdi hemen sorumuzu okuduğumuz zaman hacim ile sıcaklığın sabit olduğunu görüyoruz. O zaman burada ne kaldı geriye? P V N R T'den P V N R T'den V gitti, T de gitti, molla basınç kaldı. Mol ile basınç doğru orantılıdır. Yani aslında bu biraz ideal gaz sorusundan ziyade bir kanun sorusu ama orada bu soruyu koymamışım. Burada böyle bir soru koymayı düşündüm arkadaşlar.
Şimdi 2 mol gaz varmış. 2 mol gaz varmış. Basıncı dış basınca eşitmiş. Yani 70 santimetre civa imiş. Diyor ki bize sağ kolda şöyle 7 santimetre civarlık bir yükselme olması için acaba kaç mol helyum eklenmelidir? Kaç mol helyum eklenmelidir? Yani mol sayımız 2 artı X olsun istiyoruz. Peki son basınç ne oldu? Genel olarak öğrencilerin yaptığı hatayı size söyleyeyim. 70 artı 7'den 77 santim diye düşünüyorlar. Oysa buradaki fazlalığı biz üstten mi döktük? Nereden geldi bu fazlalık? Hayır. Böyle kendi kendine böyle çıkmadığına göre demek ki geldiği bir yer vardır. O da burası bakın. O zaman demek ki burada aşağıya doğru eksi 7 santimlik bir aşağı doğru inme olmalı ki karşı tarafta da 7 santimlik yükselme olsun. O zaman ikisi arasındaki fark 7 değil 14 olur. O zaman gazın son basıncı 70 artı 14'ten 84 santimetre civa yapar. Bu orantıyı çözecek olursak arkadaşlar 70 arkadaşlar 7'ye bölünür 10, 84 7'ye bölünür 12, 2'ye bölünür 1, 2'ye bölünür 5. 5 çarpı 2 10 artı 5x eşittir 12'den 5x eşittir 2'den x eşittir 2 bölü 5 mol. Yani 0.4 mol helyum eklenmeli diyoruz. Evet, bu soruya dikkat etmenizi istiyorum. Yani iyice takip edip bir daha bile siz de çözmeye çalışın. Yani doğru cevap B şıkkı olur. Arkadaşlar bu sorumuzda da içinde engel olan, bir kabın bir tarafında engel olan bir soru. Aynı zamanda pistonumuz var. Serbesttir ama belli bir yere kadar serbesttir. Sonsuza kadar serbest değildir. Şekilde bulunan sisteme hidrojen gazının sıcaklığı 2T yapılırsa, yani buradaki hidrojenin sıcaklığını yani Kelvin olarak iki katına çıkartırsak hacim kaç olur, basınç kaç olur şeklinde yorum bize sorulmuş. Burada fazla işlem yapmayacağım. Sadece size yorum yapmayı öğreteceğim. Arkadaşlar hacimle ilgili önce yorum yapacağım. Bu serbest pistonlu bir kap ya.
Eğer ki şu engel olmasaydı sıcaklık ile mutlak sıcaklık ile hacim doğru orantılı olduğu için hacim veya ne olması gerekirdi? Hacim 2V olması lazımdı. Oysa bir V kadar kayacak yerimiz yok. En fazla V bölü 2 kadar kayabilir. O zaman V son 3V bölü 2 olur. Yani toplamı olur. O zaman bir doğru. Basıncı 2P olur demişiz. Eğer ki sabit hacimli olsaydı doğru olurdu. Fakat kabımız belli bir yere kadar serbest. O yüzden ilk etapta piston sağa doğru kayacağı için basıncın 2P olması düşünülemez. Sonra birim hacimdeki molekül sayısı yarıya iner. Arkadaşlar bunun olabilmesi için hacim iki katına çıkmalıdır. Hacim iki katına çıkarsa birim hacimdeki molekül sayısı yarıya iner ifadesi doğru olurdu. Oysa hacim iki katına çıkmamıştı. Yani sadece bir doğru olur. Arkadaşlar böylelikle ideal gaz denklemini size bitirmiş olduk. Daha sonraki videomuzda gazların karıştırılması, bir genel gaz denklemini size anlatmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.